Evet, tanıyalım sizi.
Ben Sevgül Delicioğlu, Derviş Projesi'nin hem oyuncusu hem sanat yönetmeniyim. Bir yandan koordinatörlük yapıyorum. Derviş dizimiz 104 bölümlük ve Van'da çekilecek. 8-10 tane Yeşilçam oyuncularımız, birbirinden değerli oyuncularımızla büyük bir kadro içerisindeyiz. Kısmet olursa 23-24'ünden sonra çekime başlayacağız. Bu çekimimiz Van'da olacak. İnanıyorum ses getirecek. Çünkü proje o kadar muhteşem ki. Teşekkür ederim.
Evet, sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Melis Melina, İranlı oyuncuyum. Rabbime şükürler olsun. Bu projede de çok güzel bir yer aldım başrol olarak. 104 bölümlük bir proje. Yurt dışında, Arabistan'da, Irak'ta, Azerbaycan'da, TRT'de ve TRT Kürdü'de bu paylaşacaklar. Güzel bir dizi. Herkesi bu dizini izlemeye bekliyorum. Başrol olarak çok seviyorum ki bana bu rolü verdiler. Teşekkür ederim sizden de ki bizi yalnız bırakmadınız.
Evet, hayırlı olsun.
Merhabalar. Dizi ve sinema oyuncusu Murat Bölücek. Derviş projesine kasta son anda katıldım. Komutan rolüyle iştirak edeceğim oyuncu arkadaşlarıma. Enerjisi oldukça yüksek bir ekiple çalışacağımdan oldukça başarılı bir yapım çıkaracağımızı, seyir keyfi yüksek bir dizi olacağına inanıyorum. Van'daki bürokratlar, belediye olsun bize oldukça destek vermekteler. Van halkından da gerekli ilgiyi, desteği göreceğimizi düşünüyorum. Tüm izleyicilerimize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Sevgiler, selamlar.
Evet, Melisa Hanım, dizinin konusu ne?
Derviş projemizde aşk ve aksiyon. 1600 illere dönüyor bu proje. Bizim Neyim Kaya yönetmenimizin dedelerin güya bu projesidir. Onların geçmişleridir. Çok güzel bir yani hem aşk var hem dram var hem aksiyon var. Çok güzel bir dizidir. Ve önemli olan budur ki başrolda 5 kişi oynayacak. Adile'nin küçüklüğün, gençliğin, orta yaşın, kaybolan bir Adile ve yaşlılığın oynayanlar vardı. Çok güzel bir proje olacak bence.
Ve emin olun ki bence bu rekor kıracak ve hatta kırmızı halıya biz bu filmi çekeceğiz. Buna eminim.
Evet, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, sizi de tanıyalım.
Ben Emel Yetenek, Derviş dizisinde bir rol alacağım. Başrolde. Güzel bir dizi olacak. Bütün arkadaşlarımın ve Van'daki bütün Vanlıların izlemesini tavsiye ediyorum. Çok güzel bir dizi olacak.